Herkese merhaba. Epey oldu görüşmeyeli. Ufak bir tatildeydim. Nihayet döndük. Döner dönmez de koronavirüsle karşılaştık. Bugün de Woodbury Premium Outlet'teyiz. Burada bayağı ünlü markalar var. Burası bile bomboş yani şu an gördüğünüzde incin top oynuyor diyebiliriz. Pazar günü buraya gelmek normalde delilik. Adım atacak yer olmaz ama bugün öyle olmadı. O yüzden ilginç bir durum var. Hatta hiç yani baktım böyle bir tanıdık mandık var mı diye kimseyi göremedik. O yüzden de Onur?
Ali, sen ne zaman geldin?
Onur?
Aa, hocam ne zaman geldin? Hiç söylemiyorsun geldiğini.
Abi?
Şaka gibi ya.
Ya bir dakika, çok pardon. Ya hoş bulduk.
Hocam hoş geldin, gel öpeyim.
Ne yapıyorsun?
Ya aslında öpüşmememiz lazım virüs yüzünden ama.
Evet abi bu ne ya? Ben kimse yok incin top oynuyor diyorum. Bu durduk yere Onur'u bulduk ya.
Aa, olaya gel.
Sanki yani video çekeceğim haberi varmış da böyle buluşmuşuz gibi, anlaşmış gibi oldu. Ama yok hocam, alakası yok yani.
Anlaşmadık değil mi? Öyle bir şeyler yapmadık.
Hayır canım, alakası yok. Kusura bakma aramadım ama hiç. Özür diliyorum.
Ay beni şaşırttın yani. Bayağıdır hocam seni bekliyoruz.
<laughs>
Ali nerede diyoruz.
Vallahi hocam yani kusura bakma, bir tatil matil derken ayrı kaldık ama Türkiye'den sana çok selam getirdim.
Bir baktık nerede gördük. İyi iyi yaptın.
Herkes Onur'u soruyor.
Aleykümselam hocam.
Bu arada bu videoyu da şimdi yine Onur'u gördünüz.
Aleykümselam.
Güzel denk geldi ya. İyi hocam o zaman.
Nasıl oldu ya? Anlamıyorum. Ortalık virüsle kaynıyor.
Vay.
Yani biz denk gele gele Woodbury'de denk geliyoruz.
Neredeyse karantinaya alınacağız ama durduk yere yani iyi, güzel oldu ya.
Biz gezmekten.
O zaman yürüyelim birazcık.
Vallahi yürüyelim dostum ya. Bayağı spontane gelişti bu iş.
Durduk yere şimdi ne bileyim outlet gezelim bari ya. Burası da meşhurdur yani o zaman. Ben birazcık giriş yapıyordum ama sana denk geldim tam da.
Tabii ya. Ali sen devam et, ben de destekleyeyim seni o zaman.
O zaman şöyle yapalım. Woodbury'deyiz. Burası bayağı meşhur. Premium markaların olduğu outlet. Outlet köyü diyorum ben buraya hatta. Şöyle bir bakın. Burası sadece bir tane sokağı diyelim biz ona. Yani kaç hocam? 200-300 var mıdır?
Tabii ya, bayağı büyük.
Daha fazladır belki.
Aklınıza gelebilecek hemen hemen her marka var ya.
Epey marka var. Bir de her şey.
Burası çok ünlü ya. Zaten birçok kişinin de New York'a geldiğinde böyle ya da bu civara geldiğinde gelmesi gereken yerlerin listesinde değil mi Ali?
Tabii canım, otobüsler kalkıyor ya.
Alışverişin. Tabii ya, New York'tan otobüs kalkıyor ya kişi başı.
Terminalden özel ve dolu dolu geliyor. Yani pazar günü şu saatte gerçekten burada böyle görmek çok garip ya şöyle.
Tabii normalde insan üst üste böyle gezersin.
Hiç yeme içme için bile yer bulamazsın da.
Her tarafta sıralar olur.
Bugün iyi oldu ya valla. Aslında iyi olmadı da. Her gün böyle virüs olayıyla devam ediyoruz.
Ya evet, bu koronavirüs arkadaşlar iyice ortalığı sardı. Genelde tabii açık havada yürümede çok bir sıkıntı görmüyorlar. Biz de genelde açık havada, aslında burası açık hava. Hava da güzeldi.
Evet. <laughs> Hatta ilk otoparkı görünce ben biraz endişelendim.
Hadi dedik gezelim yani.
Yine kalabalık geldi de. O kadar bir kalabalık yok ya. Normalde sıraya giriyorsun.
Ya bayağı az.
Mağazaların önünde ayı gibi sıra oluyor. Her şey çok garip.
Tabii ya.
Ama buradan olayı şu. Hazır gelmişiz madem anlatalım.
Anlatalım, Woodbury'den biraz bahsedelim.
Ya hayvan gibi indirim oluyor. Gerçek outlet indirimini burada görüyorsunuz. Yani az önce işte Coach'a girdik. 600 dolarlık ceketler böyle 150-200 dolara iniyor. Çantalar var.
Tabii %60, %70 indirimler var.
Tabii çantaya %70 indirim yapıyorlar. Gerçek indirimi görüyorsunuz.
Bir de buranın yerini anlatalım. Biraz New York'un, yani Manhattan'ın biraz daha kuzeyinde. Böyle bir 20-30 mil falan mı var? Yani ne oluyor?
45. 45 mile, ha?
45 kilometre mi oluyor? Mile mı?
45 mile, ha.
İşte Manhattan'dan otobüsler genelde kalkıyor. Otobüslerle genelde turistler buraya geliyor. Ya da araba kiralayabilirsiniz. Araba kiralama daha mantıklı olabilir. Çünkü otobüsler biraz 40 dolar mıydı? Kişi başı öyle bir şeydi.
Hı hı.
Neyse insanlar buraya gerçi outlet diye geçiyor aslında arkadaşlar. Fiyatlar çok uygun oluyor. Ve hemen hemen aklınıza gelebilecek her türlü marka var. Acayip yani.
Her şey var ya, olmayan yok. Hatta şurada bir Nike'nin mağazası var.
Evet.
Çok seviyoruz biz.
Oo, ucu bucağı yok. <laughs>
Şimdi oraya doğru yürüyoruz yine spontan bir şekilde.
İnsanlar bazen şey yapıyor ya burada hani valiz alıyorlar, buraya geliyorlar. Valizin içini alışverişe doldurup geri gidiyorlar.
Evet ya. <laughs>
Turistlerle çok görüyoruz.
Valizci de oluyor burada bu arada. Stand şeklinde böyle valiz satıyor adam.
<laughs>
O da bildiği için nasıl olsa otobüsle geliyor millet, arabasıyla geliyor.
Bir de size bir şey vereyim. Yani ucuzluk anlamında bir fikir vereyim. Genelde eğer kışlık alışverişinizi böyle hani ben genelde şey yaparım. Kış biterken kış alışverişimi yaparım. Çok uygun oluyor. Özellikle burası Woodbury arkadaşlar. Ah, öyle bir alışverişte acayip ucuz. Şu an bakıyoruz mesela dükkanların hepsine. En az %50 indirim var gerçek fiyat üzerinden. Yani Türkiye'deki gibi işte fiyatı arttırıp sonra indirim yaptık değil, değil mi? Ali bildiğin etiket fiyat üzerinden.
Tabii canım.
Etiket fiyatı nereden biliyorsak daha önce gördüğümüz fiyatlar zaten.
Hı hı.
Bildiğiniz indirmişler. %50, %60, %70. Yani böyle Şubat, Mart genelde yılbaşının geçtikten sonra, çünkü yılbaşına kadar Amerikalılar özellikle Eylül'den başlayarak yılbaşına kadar acayip bir alışveriş yapıyor. Bu işte tatil sezonu geliyor. Ne bileyim Halloween var, Cadılar Bayramı, ondan sonra işte Şükran Günü diyorlar, Thanksgiving. Daha sonra yılbaşı falan. Onlar da çok hediye alıyorlar. Onun bitiminde artık tam şeye geçiyorlar. İşte yılbaşının da bitiminde indirim sezonuna geçiyorlar. Genelde Şubat, Mart acayip indirim oluyor. Her zaman bu aylarda buraya geliyorum ben. Şu anda zamanı, değil mi? Acayip indirim var.
Aynen. Bir de ne zaman gelsek indirim var. Öyle öyle şu an kışlık indirimi acayip. Az önce North Face'ten çıktık. 30 dolara çadır var.
Acayip ya fiyatlar.
Sırt çantaları inmiş. Üst baş iki tane tişört işte 30-40 dolara inmiş. İki sweatshirt 60 dolardı. Normalde hiç alamayacağımız ya da böyle ucuza alamayacağımız fiyatlar varken şu aralar çok acayip.
Tabii.
İşte Nike'ye de geldik bu arada. Burada normalde buranın kapısında deli gibi sıra olur. Baya şuraya kadar
Evet, zor girersin.
Şöyle. Şurada. Bir keresinde o gösterdiğim yerdeydi sıra. Kapıdan duruyorsun, kimse sizi içeriye almıyor. Nike mağazası bayağı büyük, arkamızda görüyorsunuz. Her geldiğimizde bir şey aldığımız yerlerden bir tanesidir. Bayağı bütün markalar var.
Her şey var.
Bütün markalar. Yani aklınıza gelecek olmayan bir marka, aklınıza gelmeyecek bir sürü marka burada var. O yüzden mesela Crocs'la ilgili bir sefer şeydi ya.
Türkiye'de bayağı giyiyorlar.
İki alan üçüncüsü bedavaydı. Biz Eylül ayında mı gelmiştik ya? O zaman da deli gibi alışveriş yapmıştık Crocs'tan.
Şu ileride Calvin Klein de vardı galiba.
Evet, şu sağda büyük Calvin Klein mağazası var.
Calvin Klein anlam veremediğim Türkiye'de bir marka arkadaşlar. Bilmiyordum. Çok komik yani. Normalde burasının normal bir markası. Güzel bir marka ama hani fiyatlar açısından normal değil mi? Hani
Normal ama normal değil. Ya o kadar normal değil.
ya kaliteli, çok kaliteli.
Doğru.
Hani ben çok seviyorum. Ben zaten yani bayağı hani alışveriş yapıyorum orada. Şey çok ilgincime gitti. Hani normal fiyatlara bakarsanız ortalamada diyelim ya da ortalamanın çok az üstünde diyelim. Çok kaliteli olmasına rağmen. Türkiye'de böyle bir yerlerde denk geldim, bakıyordum. Arkadaşlar fiyatlar neydi ya? Böyle iki katı mıydı? Böyle acayip bir şeyler gördüm. Ve çok şaşırdım.
Aynısı Tommy için de geçerli ya. Tommy Türkiye'de çok saçma fiyatlar.
Ha evet. Tommy buranın LC Waikiki'si falan değil mi?
Burada ucuz ucuz alıyorsun. Aynen öyle ya bakınca.
Bildiğin LC, yani Amerika'nın LC Waikiki'si arkadaşlar. Neydi ya tişörtler 500 liraya falan tişört gördüm ben ya.
<laughs> Çok abartı ya öyle.
Burada kaç alıyoruz biz tişörtleri? 20 dolar mı? 10 dolar mı?
20-30 dolara Tommy giyiyoruz ve Tommy yani hiç öyle giymiyoruz bile.
Ya yani <laughs> şaşırtıcı.
Bu arada şurada Boz mağazası vardı. Hala var ama kapandı. Boz karar aldı. Bütün mağazaları kapattılar.
Ha şey için virüs yüzünden değil mi?
Şöyle göstereyim. Yok, virüs değil ya.
Ha bir daha satış yapmayacaklar mı?
Ha, online'a dönüyorlar komple.
Ha bilmiyordum.
Vallahi böyleler.
Ha Calvin Klein'e de geldik.
Calvin Klein'e geldik. Ya hiç kimse yok ya. Hiç kimse yok. Şuraya bak hocam.
Evet bomboş.
Şuraya bak ya. Şuraya bak.
Bomboş.
Bu ne ya?
Çok şaşırtıcı.
Ya biz alışık değiliz buraya. Neyse şurada Venchi var. Orada bir çikolata mikolata yiyelim.
Haydi diyorum. <laughs>
Bu arada Venchi çok kaliteli. Bulursanız yapıştırın. Biz ilk Floransa'da mı? Roma'da gitmiştik sanırım. Ya da Floransa'da. Buraya da görünce bayağı mutlu olmuştuk. Adamlar çok güzel iş yapıyor ya. Bizim Bakko çikolata mıydı?
Tabii tabii.
Meşhur.
Tabii ya bayağı iyi.
Onun gibi.
Bayağı iyiler gerçekten. Ya şimdi gündem koronavirüs olduğu için birazcık onunla ilgili burada olan bitenden bahsetmek lazım. Çünkü garip bir durumda Amerika kötü yönetiyor bu süreci.
Evet.
Hele hele işte Trump yönetimi mahvetti ortalığı. İşte testler gecikti, sadece biz yapacağız dedi, sonra siz yapın dedi şirketlere. Öyle böyle derken hastalık şu anda muhtemelen bayağı yayıldı ve belki video yayınlandığında daha da çok vaka göreceğiz. Bu tabii iş hayatını nasıl etkiledi? Pazartesi günü sadece bir gün işe gittim ben ve onda da çok hızlı gittim işe. Herkes evindeydi. Trafik bomboştu ve ilginç bir şekilde otobüsten inip ben her zaman işe yürüyorum. Yürürken bomboş sokaklarda yürüdüm yani. Pazartesi sabah işe gidiş saati mümkün değil böyle bir şey olması. O gün anladım bir terslik var diye. Sonra şöyle bir şey oldu. Şimdi bütün neredeyse çoğu işte şirket bunu yapıyordu. Bizim de ofis belli bir süre şu an evden çalışmaya tamamen geçti. Artık yani güvenlik amacıyla.
Ya evet. Biraz geç kaldılar ya. Bence süreci çok kötü yönetiyor. Ekonomiye çok bir şey olmasın diye çaktırmamaya çalıştılar. Sonra baktılar öne geçemeyeceklerini anladılar. Şimdi işte geçen hafta Cuma şeyi yayınladı Trump. Ne o? National Emergency, yani ulusal işte acil durum.
Acil durum. Olağanüstü hal.
Aynen olağanüstü, tam Türkiye'deki olağanüstü hal olmuyor. Buradaki aslında farklı da. Neyse tabii onun bir şeyi var, fundı var, bir para var. 50 milyar doları işte bu işlerle savaşmak için işte
Salıyor.
yani aynen salıyorlar işte, kullanabilir hale geliyor. O yönden iyi oldu. Şimdi biraz şeye başladılar. Bu virüsle savaşmaya başladılar. Test çok fazla yapacaklar. Ali'ye katılıyorum. Bu ofis olayı, yani internet üzerinden çalışma olayı bayağı şu an yaygınlaştı. Silikon Vadisi bir iki hafta önceden gidiyor bu arada şeye. Bu virüse tepkiye. Çoktan mesela şeyler iptal edildi. Bizim şirketin senelik konferansı oluyordu Silikon Vadisi'nde her sene, iptal ettiler. Ondan sonra herkese evden çalışın dediler. Büyük teknoloji firmalarının hepsinde de şu an herkes evden çalışıyor. İşine gelince hiçbir şekilde iş aksamıyor ama tabii insan rahatsız oluyor. Eve tıkılıyorsunuz, çıkamıyorsunuz dışarı fazla. Bir de Ali biliyorsun bizim oturduğumuz yerde de bir bölgeyi karantina altına aldılar evin dibinde. Bizim o tarafa da gelecek galiba. O biraz korkutucu.
Vallahi artık zaten şu an muhtemelen hepimizde virüs var ama daha sadece farkında değiliz test yapılmadığı için ya da semptom göstermediğimiz için.
Büyük ihtimal,
Yani
yani dinlediğim bütün doktorlar, araştırmacılarından anladığım kadarıyla yıllar içinde zaten popülasyonun %50'si %70'i galiba bu virüsü yani gelip geçirecek. İnşallah aşı çok daha hızlı bulunur. Bir de anladığım kadarıyla risk genelde daha işte 50 yaş üzeri, Bir de işte ne bileyim vücudun savunma sistemi zayıf olanlarda ya da önceki bir hastalığı olanlarda genelde daha fazla nüksediyor. Daha risk yüksek oluyor.
Evet.
Bir de bazı makalelerde dinlediğim kadarıyla gene tabii bu işin uzmanı kesinlikle değilim. Hiçbir alakam yok ama işte biraz bu virüs galiba belli bir proteine bağlanıyormuş. O proteinin seviyesi insandan insana değişiyormuş.
Ya.
Tabii bu şeylere çok da girmeyeyim de. Neyse herkesi korusunlar ya.
Oh. Ya ben şeye katılıyorum.
Hakikaten.
Nüfusun çok büyük kısmı yakalanacak kısmına. Domuz gribini de hatırlayın. İlk çıktığında korkunç bir hastalıktı. Hepimiz korkuyorduk yakalanıp öleceğiz diye.
Değil mi?
Şimdi yakalandığımız zaman gerçekten çok şiddetli bir grip geçiriyoruz. Bayağı yatağa düşürüyor, kamyon çarpmış gibi oluyor. Bu herhalde ondan da kötü. Bir tane bu Joe Rogan'a bir abi geldi. Bu işlere bakan Amerikalı.
Hı hı.
Hastalık üzerine çalışan. O şey diyor yani bu influenzadan 10 kat, pardon influenza değil, normal gripten 10 kat daha ağır bir hastalık diyor. Yani grip zaten şey bir hastalıkken
Ben şöyle anladım Ali. Şöyle anladım. Mesela %80, %85'i normal hafif böyle soğuk algınlığı grip gibi atlatacak. Bazı durumlarda işte virüsün yayılma durumuna göre şeye doğru bağlıyor. Akciğerlere doğru iniyor. Tamam mı? Zatürreye doğruya gidiyor.
zatürre yapıyor tabii.
O case'ler çok kötü işte.
O işte sıkıntılı olan.
O indiği zaman arkadaşlar o durumun yani ondan iyileşenler de var benim anladığım kadarıyla istatistiklere göre. İyileşemeyen ne yazık ki insanlar da var. Ürkütücü yani biraz böyle tedirginiz. Bugün geldik mesela buraya Ali ile hep polis geçiyor falan. Allah karantinaya mı alındık bilmem ne mi oldu. Böyle bir şeydeyiz sürekli tetikteyiz yani. O biraz şey yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Polis arabası vardı da onu göstereyim.
<laughs> Ha, aynen.
O gezip duruyor zaten peşimizden.
<laughs> Böyle bir biraz bizi bir gerdi yani.
Bir şey mi var dedik. <laughs>
Sürekli bir tetikteyiz ya. Bir yere gideceğiz iyice psikopat olduk. Ya virüs varsa ya bilmem ne bulaşırsa.
Hiçbir plan yapamıyoruz ya şu an.
Hiçbir plan yapamıyoruz.
Yaptığımız tek şey açık havada durup kalabalıklardan uzak durmak ki buranın da kalabalık olmayışı işimize geldi bugün.
Aynen bayağı boş.
Ciddi ciddi.
Etrafta yürüyoruz falan. Yani değişik ya.
Yani yarın iş var ama yarın evden iş var artık.
Tabii tabii evden çalışacağız.
Hatta bu hafta böyle olacak veya 2 hafta boyunca.
Benim tahminim arkadaşlar bir ay daha bu iş ciddi ciddi yani Amerika'da geçecek. Birçok yerlerde de paylaştılar. Ülkelerin virüsün yayılma işte seviyesi diye. İtalya ile karşılaştırıyorlar tabii şu an kendilerini insanlar. Çin'de zaten işi bitirmişler, yayılmayı önlemişler. Bu da güzel haber.
Evet. Çin kurtardı ama İtalya'da son 24 saatte en fazla ölüm haberi geldi bugün de.
Evet ya.
Bugün pazar bu arada, öyle video yayınladığımızda daha geç olabilir ama 368 kişi ölmüş son 24 saatte.
Çok üzücü. Çok üzücü ya.
Orada bayağı çünkü sonradan iyi orası da ilerledi. Hastalık yayıldı. Vallahi hiç tadı yok ya. Normalde burada keşmekeşin içinde gezerdik. Şöyle yine bir şey yapayım. Tur yapalım şöyle bir.
Aynen.
Şöyle yürüyelim ortaya doğru.
Sonra Venchi'ye dönelim, unutmayalım. Şurada Venchi.
Aynen ya.
Ama özellikle gerçek indirimi burada bulabiliyorsunuz.
Sürecek ya.
Zaten buraya gelenleriniz varsa farkındadır o olayında. Biz de bayağı gördük, %70 artı %20 bile oluyor bazen. 70 üstünden.
Ya tabii ya. Tommy tişörtler ne kadardı Ali? Tahminin 15-20 dolar mıydı?
15-20 dolara var tabii.
Tamam. 15-20 dolar. Calvin Klein'ler 20 dolar civarı.
Her şey çok ucuz ya. Yani şurada.
Çok ucuz. Kotlar ne bileyim 20-30 dolar.
Şey güzel burada. Mağaza geneli indirim oluyor.
Aynen. Yani %50 mesela
Tek bir üründe değil. Komple.
şu ürünlerde sadece değil yani.
Tabii tabii.
Bildiğiniz şey bir ürünün yani bütün mağazaya yani en az %50, bazıları hatta %70'e falan çıkıyor.
Evet. Tabii tabii.
Dediğim gibi bu genelde bu zamanlarda oluyor.
Acayip. Hı hı.
Burada indirim her zaman var ama genelde %20, %30 falan yani benim gördüğüm.
Evet.
Şubat, Mart arkadaşlar %50 ve üzeri.
Mesela Kolombiya'ya gidiyorsunuz.
Acayip.
Orada şöyle bir kampanya yapıyorlar. 400 dolara harca, 400 dolar harcamaya 200 dolar bizden, 600'e 300 bizden diye diye acayip böyle bir sürü şey bedavaya getirebiliyorsunuz yani.
Evet.
O biz de öyle bir alışveriş yapmıştık. Timberland botlar var. İkincisi %50 indirimliydi o zaman ki Ekim'de almıştık biz 2 sene önce.
Aa evet.
O zaman bile botun bir tanesi böyle 40-50 dolara gelmişti.
Tabii ya arkadaşlar çok ilginç fiyatlar ya. Yani Türkiye'de çok pahalı bu markalar. Çok üzücü. Niye öyle de anlamıyorum ama.
Üstelik tekstil memleketiyiz yani. Hatta birçok ürün de oradan buraya <laughs> geliyor yani.
Yani. Orada üretiyorlar, Türkiye'ye geri satıyorlar çok daha yüksek fiyata, değil mi?
Dolar molar derken oradan geçiriyor yani.
<laughs>
Evet. Gerçek indirimin adresi Woodbury Premium Outlet. O yüzden gerçek indirim arıyorsanız haritadan yazın, Google Maps'ten bulun, biletinizi alın, arabanıza atlayın, buraya gelin.
Kesinlikle virüs geçtiğinde bu tarafa gelirseniz.
Özellikle turistler için, tatilciler için söylüyorum. Hafta içi gelmeye çalışın.
Aynen.
Cumartesi, pazar korkunç oluyor.
Kesinlikle. Pazar kesinlikle önermem. Bakmayın bugün bizim pazar geldiğimize her taraf doluya boş.
Biz virüs var diye geldik. Virüs var diye gelmemiz lazım.
Dışarıda yürüyelim, havada iyi diye geldik. Soğuk biraz esiyor ama güneşli yani.
Burada da. Gölgede üşütüyor biraz.
<laughs> Gölgede üşüttüm.
Abone olmayı unutmayın. Sizinle beraber çok güzel böyle kanal büyümeye başladı desteğinizle birlikte. O yüzden farklı konular üzerinde yine yapacağız. Bugün Onur'a böyle denk gelmemiz iyi oldu.
Nasıl oldu ben anlamıyorum Ali ya.
Ben <laughs> de anlamadım. Sanki arayıp böyle sözleşmişiz gibi.
Sanki sen hani video başlamadan önce Onur ben buradayım sen yanımdan geç beni görmüş gibi yap dememişsin gibi böyle.
Ne bileyim, öyle yapmış gibi oldu.
Çok ilginç. Ben anlamadım niye böyle olduğunu ama neyse.
Güzel denk geldi ya. O yüzden daha sonra görüşürüz.
Vallahi iyi denk geldi. Görüşürüz arkadaşlar.